Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi otuz altıncı bölüm fotoğrafları ve özeti. Ticaret bahanesiyle Kahire'ye girip Haçlıların orada kök salmasını ve vakti geldiğinde orayı almasını sağlamak üzere Amalrik'in görevlendirdiği Balyan, Emir Selahaddin tarafından esir alınmıştır. Nureddin'in pusulasını odasında bulan Kral Amalrik, Kudüs Sarayı'ndaki güvenlik zaafıyla deliye dönmüştür. Balyan ve beraberindeki Haçlı Birliği'nin esir düşüşüyle öfkesi iyice alevlenen Amalrik, Şatillon'u devreye sokacaktır. Nureddin içinse artık Mısır'ı fethetmenin zamanı gelmiştir. Kana doymayan Şatillon'un şeytani planları, bu kez Selahaddin'i yok etmek için devrededir. Müslüman kılığında Kahire çarşısına sızan Kerek Kontesi Milan'ın Selahaddin hakkında verdiği sır, Şatillon'un işini kolaylaştırır. Bu sır, Selahaddin ve Şemse'yi zorlu bir imtihanla karşı karşıya bırakacaktır. Kudüs'teki buğday krizini fırsata dönüştüren Guy ise Sibilla üzerinden sinsi bir oyun peşindedir. Guy, krallığa giden yol üzerindeki engelleri bir bir ortadan kaldırmaya kararlıdır. Diziyle ilgili bilgiler için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.